Düşünün ki bir sabah uyandınız ve bir daha asla evinize dönemeyeceğinizi öğrendiniz. Bu kulağa bir kabus gibi gelse de aslında binlerce insanın yaşadığı bir gerçek. Bugün tek bir kadının evine dönme arzusunun uluslararası hukukun seyrini nasıl değiştirdiğine tanıklık edeceğiz.
İşte bu soru bugünkü anlatacağımız hikayenin tam merkezinde duruyor. Ve bu sadece tuğladan, harçtan ibaret bir mülk hikayesi değil. Bu, köklerin, anıların ve bir insanın kendi geleceğine dönme arzusunun hikayesi.
Hikayemiz bir mahkeme salonunda değil, Kıbrıs'ta, tozlu bir tepede başlıyor.
Bu öyle sıradan bir protesto değildi. Yıllardır evlerine dönme hakkını talep eden Kıbrıslı Rum mültecilerin tamamen barışçıl bir gösterisiydi. Aslında bu yürüyüş, içlerinde birikmiş o hasretin ve adaletsizlik hissinin bir çığlığı gibiydi.
Yani büyüdüğü kasabaya, kendi evine doğru yaptığı bu barışçıl yürüyüş tutuklanmasıyla son buldu. İşte tam da bu olay çok temel bir soruyu ortaya atıyor. Bir insan neden kendi evine dönmekten alıkonulur ki?
Gelin bu sorunun cevabını bulmak için zamanda biraz geriye gidelim.
Her şey bin dokuz yüz yetmiş dörtte Kıbrıs'ın bölünmesiyle başladı. Bu bölünme, aralarında Titina Loizidou'nun da olduğu binlerce insanı bir gecede evlerinden, kök saldıkları topraklardan ayırdı. Bir an için hayal edin. Bir gün evinizdesiniz. Ertesi gün ise bir daha asla geçemeyeceğiniz bir sınırın öte yanında kalıyorsunuz. İşte bu, on binlerce insanın acı gerçeği oldu.
Ve Loizidou için bu mücadele soyut bir siyasi mesele falan değildi, tamamen kişiseldi. Ekranda gördüğünüz bu parsel numaraları sadece birer rakam değil. Bunlar ona miras kalan topraklar, ailesi için hayalini kurduğu, temelini attığı bir ev. Kısacası onun hem geçmişiydi hem de geleceği.
İşte bu sorunun peşine düşen Loizidou, umudunu yitirmedi ve mücadelesini Avrupa'nın en yüksek insan hakları mahkemesine taşıdı.
İşte bu noktada kişisel bir arayış, uluslararası hukukun seyrini değiştirecek bir hukuk savaşına dönüşüyor. Mahkemenin önündeki ilk ve en büyük engel şuydu. Türkiye, kendi sınırları dışındaki bir bölgede, yani Kuzey Kıbrıs'ta yaşananlardan sorumlu tutulabilir miydi? Uluslararası hukukta buna yargı yetkisi deniyor. Yani basitçe bir devletin gücü ve etkisi nereye ulaşıyorsa sorumluluğu da oraya kadar uzanır. Mahkeme işte bu ilkenin Kıbrıs için geçerli olup olmadığına karar verecekti.
Dava aslında tamamen zıt iki bakış açısının, iki farklı gerçeklik algısının çarpışmasıydı. Bir tarafta Loizidou var, diyor ki, ben evime gidemediğim her gün haklarım yeniden ihlal ediliyor. Bu dün yaşanıp bitmiş bir olay değil, bugün de devam eden bir ihlal. Diğer tarafta ise Türkiye'nin savunması var. Onlar da diyor ki, hayır, bu olay çok daha önce, bizim mahkemenin yetkisini tanımamasından yıllar önce yaşandı ve bitti. Bu tek seferlik, anlık bir eylemdi.
Davadaki en kritik noktalardan biri de buydu. Türkiye dışında dünyadaki hiçbir ülke K K T C'yi egemen bir devlet olarak tanımıyordu. Bu durum mahkemenin kararını şekillendirecek temel unsurlardan biri olacaktı.
Ve sonunda on sekiz Aralık bin dokuz yüz doksan altıda yıllar süren bekleyişin ardından mahkeme nihai kararını açıkladı. Mahkeme siyasi tartışmaların bir adım ötesine geçti ve sahadaki gerçeğe odaklandı, adadaki otuz binden fazla Türk askerinin varlığı. İşte bu durum o etkin kontrol dediğimiz kavramın en somut kanıtı olarak görüldü. Ama şunu belirtmek lazım, bu karar oy birliğiyle alınmadı. Mahkeme on bire karşı altı oyla, yani epey bölünmüş bir şekilde Loizidou lehine karar verdi. Bu rakamlar bile davanın ne kadar karmaşık ve ne kadar tartışmalı olduğunun bir kanıtı aslında.
Mahkemenin kararı oldukça dengeli ve incelikliydi. Bir yandan Loizidou'nun mülkiyet haklarının sürekli olarak ihlal edildiğini ve bundan Türkiye'nin sorumlu olduğunu net bir şekilde ortaya koydu. Diğer yandan ise artık fiilen orada yaşamadığı için konuta saygı hakkının ihlal edilmediğine hükmetti. Bu ayrım mahkemenin ne kadar detaylı bir hukuki analiz yaptığını gösteriyor.
Peki, bu kararın önemi neden bir kadının on parça arazisinden çok daha büyük? Neden bu dava bir dönüm noktası oldu?
İşte bu karar, kendisinden sonraki pek çok davayı etkileyecek, uluslararası insan hakları hukukunu adeta yeniden şekillendirecek çok güçlü prensipler ortaya koydu. Belki de en önemlisi bir devletin sorumluluğunun harita üzerinde çizdiği kendi sınırlarında bitmediğini tüm dünyaya ilan etmiş oldu.
Loizidou davası bu soruya çok derin ve güçlü bir yanıt veriyor. Ve bu yanıt bugün dünyanın farklı yerlerindeki çatışmalarda hala yankılanmaya devam ediyor. Peki bu konuda siz ne düşünüyorsunuz?